Bugün Denizli'de EGEKAF'tayız.
Yetenek Her Yerde Bölgesel Kariyer Fuarı'ndayız.
Bu Cumhurbaşkanlığımızın koordinatörlüğünde insan kaynakları tarafından yapılan bir çalışma. Gerçekten çok önemli bir çalışma. Diğer illerde de yapıldı. Çok başarılı sonuçlar alındı. Ve dolayısıyla burada da gençlerimizin toplanması hem Denizli'den hem de Denizli dışından gelenlerle diğer üniversitemizin işte hocaları dahil, rektörleri dahil bunların mutlaka devamı lazım.
Gençlerimizin 21. yüzyıl yetkinliklerine sahip bir şekilde ülkemizin ve dünyanın daha iyi bir hale gelmesi için yeteneklerini kullanarak, gayret sarf ederek bir yerlere ulaşması ancak iyi bir kariyer sahibi olmalarıyla mümkün. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin bu anlamda bölge bölge üniversiteli gençleri bir araya toplayıp bizleri de o gençlerle buluşturması muhteşem bir düşünce.
Burada öğrenci arkadaşlarımızla bir sohbet yaptık. Kariyerle ilgili önerilerde edinilen diploma ve akademik başarının tek başına olmadığı, iş yerinde özellikle çalışkanlık, dürüstlük gibi hasletlerin önem taşıdığını, iletişim kabiliyetinin kendini doğru ifade edebilmenin önemli olduğunu vurguladık. Ümit ediyorum ki katılan arkadaşlar da bundan sonra kariyer planlamalarını yaparken bunlara önem verirler.